Yoksulluk sınırı, açlık sınırı, asgari ücret gerçekten hepimizin içini burkan kavramlar. Yani Türkiye'de on milyona yakın asgari ücretle çalışan insan var.
Birleşik Kamu İş Federasyonu'nun Ar-Ge birimi Kamuar'ın dört kişilik bir ailenin dengeli ve sağlıklı beslenebilmesi için tüketmesi gereken gıda miktarını esas alarak Nisan ayı açlık sınırını belirledi.
Birleşik Kamu İşçisi Konfederasyonu'nun Kamara yaptırdığı, yeni yaptırdığı Nisan ayı yoksulluk ve işsizlik rakamları açıklandı. Yoksulluk rakamını üç bin dört yüz on dört lira, pardon açlık rakamını üç bin dört yüz on lira, on dört lira, yoksulluk rakamını da on bir bin altı yüz seksen lira olarak açıkladı.
Açlık sınırının dört yüz kırk altı lira arttığı son bir yılda gıda ihtiyaçları için yapılması gereken harcama bin yüz on dokuz lira, yoksulluk sınırı ise bin beş yüz altmış beş lira yükseldi.
Bu rakamlar çok yüksek rakamlar. Yani asgari ücretin iki bin altı yüz yirmi, iki bin sekiz yüz yirmi altı lira olduğu bir yerde açıklanan açlık sınırı asgari ücretin neredeyse dört yüz lira üzerinde.
Gıda fiyatlarında son aylarda yaşanan hızlı fiyat artışı, dengeli ve sağlıklı beslenebilmek için yapılması gereken aylık gıda harcaması tutarını, diğer bir ifadeyle açlık sınırını Nisan'da bir önceki aya göre yüzde sıfır virgül beş oranında arttırarak üç bin dört yüz on dört liraya kadar çıkardı. Açlık sınırını, açlık sınırını Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Bahadır Baş değerlendirdi. Gıda dışı gereksinimler için yapılması gereken harcama ise sekiz bin iki yüz altmış altı liraya yükselirken yoksulluk sınırı da on bir bin altı yüz seksen lira oldu.
E, on milyona yakın aileden, on milyona yakın insandan bahsediyoruz. Bir de yoksulluk sınırı dediğimiz bir kavram, hani e, ve açlık sınırı dediğimiz kavramları da kısaca tanımlayalım. Hani biz geçiyoruz hani açlık sınırı bir kişi mi? Hayır efendim. Açlık sınırı dört kişilik bir ailenin sadece gıda tüketimini esas alıyor. Bir ay boyunca temel gıda ihtiyacını, yani çaydan, peynirden, yumurtadan e, oluşan bir e, birleşik e, listeden diyor ki hesaplama yapılıyor ve üç bin dört yüz on dört lira rakamına ulaşıyor. Yoksulluk sınırı da dört kişilik bir ailenin, bakın e, bir aile, bir kişinin değil sadece, hani bu açıklanan rakamlar, dört kişilik ailenin dört kişilik ailenin işte gıdaydı, yoksulluk sınırında artık kira, elektrik, su gibi harcamaları da kapsıyor yoksulluk sınırı. O yüzden kavramları doğru koymak lazım.
Açlık sınırı Nisan'da bir önceki aya göre on sekiz lira, gıda dışındaki ihtiyaçlar için yapılması gereken harcama seksen yedi lira ve yoksulluk sınırı da yüz beş lira arttı. Bu yılın ilk dört aylık döneminde ise açlık sınırı iki yüz altmış sekiz lira, gıda dışındaki ihtiyaçlar için yapılması gereken harcama ise iki yüz yirmi beş lira arttı. Ailelerin gıda ve gıda dışı ihtiyaçlarını insan onuruna yanaşır bir şekilde yoksulluk hissi çekmeden karşılayabilmesi için yapması gereken toplam harcama tutarını gösteren yoksulluk sınırı da Ocak-Nisan döneminde toplam dört yüz doksan üç lira artışla on bir bin altı yüz seksen liraya yükseldi.
Biz bütün diğer kaynaklardan tasarruf yaparak e, asgari ücretle çalışan, açlık sınırında bulunan insanlarımıza yardımcı olmamız. Neden?
Bakın bu toplumsal refah bozar. Bu rakamlar büyüdükçe toplumun e, içerisinde huzursuzluk başlar. Siz evinizde rahat oturamazsınız. Açlık sınırı artarsa, yani açlık ve asgari ücretle çalışan ücreti azalır, işte reel olarak azalır, işte evine ekmek götüremezse toplumsal barışımız bozulur. Yani ben diğer bütün katmanlara yapılacak katkıdan, katma değerden, ilaveden daha öte özellikle asgari ücretle çalışan ve açlık sınırıyla mücadele eden vatandaşlarımıza acil ilave destek yapmamız lazım.